Kuzey al anahtarı. Anahtarı al, anahtarı, kapı kilitle. Aç bakalım anahtarla. O değil. Tamam. Şimdi aç kapıyı. Hızlı çek. Düşsün, boş ver. Heh. Aç kapıyı komple. Al anahtarı, bin bakalım. Tamam, geç direksiyona otur.
Çalıştırmayacağım.
Otur bakalım direksiyonuna.
Çalıştırma.
Çalıştırmayacaksın mı?
Çalıştırma.
Çalıştır bakalım, çalışacak mı? Ha?
Yedi.
Tak bakalım anahtarı kontağa. Tak bakalım kontağa anahtarı. <laughs> Anahtarı da çevirdi. Aferin sana. Sen şimdi araba mı kullanacaksın? Nasıl kullanıyoruz arabayı?
Sen arabayı kullan.
Ben mi kullanayım arabayı?
Beraber kullanalım.
Beraber kullanalım. Çünkü senin ayakların pedallara mı ermiyor? Direksiyonu beraber çevireceğiz mi?
Beraber çevirelim.
Tamam, tak kemerine. Kemerini tak.
Tamam.
Kemeri takmayacaksın mı? Kemeri takmayacaksın mı? Hı?
Arabaya gel sen de.
Ben de mi geleyim arabaya?
Sen gel arabaya. Sen gel.
Bizim arabanın adı ne?
Allah! Abi açtı.
Ne oluyor be? Çalıştıramadın ama hala. Ama önce kemerini takman lazım. Kemerini takmadan çalışmaz ki. Kuzey. Kemer takmadan çalışmaz ki.
Kemer tak baba.
Tamam, tak kemeri.
Gidecek araba. Baba benim giyimimi.
Baba benim keyfimi tak.
Ne yapayım oğlum?
Hayır, benim keyfimi tak. Baba.
Sen kendin takamıyor musun kemeri? Tak bakalım kemeri.
Tak. Kim? Baba benim.
Hı? Aferin, tak kemeri. Oraya. Hadi yaparsın yaparsın.
Bilmiyorum.
Takarsın takarsın.
Baba bebe takılım. Bebe.
Sen kendin takamaz mısın kemeri? Sen kendin takarsın kemeri.
Baba!
Ne oldu?
Sen kim?
Hı?
Sen kimimi tak? Benim kimimi tak? Benim. Tak kimimi.
Sen kendin taksana.
Aa!
Sen neden takmıyorsun? Çek kemeri komple oraya kadar.
Baba sen çek.
Bozacaksın şimdi ama kontağı. Kemeri takmadığın için çalışmıyor. Kemeri bence takmalısın. Tak bakalım kemeri hadi.
Baba. Baba.
Düşeceksin ama dikkatli in.
Baba.
Ne var? Kornaya bas bakalım bir kere. Güçlü bas.
Vücudumuz kuna.
Ha? Araba çalışmadığı için mi acaba kornada çalışmıyor?
Vücudumuz. Vücudumuz.
Bozulmamış veya kontak açık değil, ondan basmıyor galiba.
Ona basmıyor.